2 üzeri logaritma 3 tabanında 15 artı 2 bölü 1 artı 5 üzeri logaritma 3 tabanında 2. İşlem ifadesinin değerini bulunuz demiş. Şimdi şu yukarıdaki olaya şöyle bir makyaj yapalım. 2 üzeri logaritma 3 tabanında 3 çarpı 5'tir değil mi burası? Bir de şurada artı 2'miz var. Bölü 1 artı şurada ben 5 ile 2'yi yer değiştirebiliyorum değil mi? Ki onu yapalım ki onu yapmamızı istiyor. Belli ki soru o tarz gelişecek gibi duruyor. 2 üzeri logaritma 3 tabanında 2. Şimdi şunu geliştirelim. Bunun gelişmiş hali nedir? Şurası 2 üzeri logaritma 3 tabanında 3 artı logaritma 3 tabanında 5 artı aşağıda 2'miz var bölü 1 artı 2 logaritma 3 tabanında 2 oluyor değil mi? Şimdi şu logaritma 3 tabanında 3 demek ne demek? 1 demek değil mi? Şimdi ben şunun açılımını şurada yazacak olursam ne olacak? 2 üzeri 1 artı şu işlemimiz olacak değil mi? 2 üzeri. Şimdi üstler birbiriyle toplanıyorsa altta aynı tabanlı 2 üst birbiriyle çarpılıyor demektir değil mi? 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri logaritma 3 tabanında 5 artı 2 gibi bir şey oldu değil mi burası? Aşağısı da 1 artı 2 üzeri logaritma 3 tabanında 2 oldu. Şimdi şu yukarıyı 2 parantezine alırsak karşımıza ne çıkıyor? Bakın göreceğiz. 2 parantezinde 2 üzeri logaritma 3 tabanında 5 artı 1 olacak değil mi burası? Aşağıda ne var? 1 artı logaritma 2 üzeri logaritma 3 tabanında 5 var değil mi? Şurası 2 değil 5'ti. 3 tabanında 5. Gördüğünüz gibi şunla şu birbirine eşit oldu. Bunlar birbirini sadeleştirdi. Elimizde 2 kaldı diyebiliriz.